Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basit makinelerin bir diğer alt başlığı olan eğik düzlemle dersimize devam edeceğiz. Hemen eğik düzlemin tanımıyla başlayalım o zaman. İki ucu arasında yükseklik farkı bulunan e, yüzeydir. Şöyle ki değerli arkadaşlar, bakın şu iki uç arasında yükseklik farkını görüyorsunuz. Bu sisteme ben eğik düzlem sistemi diyorum. Ve değerli arkadaşlar, tarih öncesi çağlardan beri çeşitli işlerin yapılması için de yine eğik düzlem kullanılmıştır. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bir rivayete göre Mısır piramitlerinin yapımında da yine eğik düzlem sisteminin kullanıldığı söyleniyor. Ama ne kadar doğru onu bilmiyorum. Peki ne işe yarıyor bu eğik düzlem? Günlük hayatta uygulanan kuvveti azaltarak işlerin yapımını kolaylaştırır. Şöyle ki değerli arkadaşlar, diyelim ki elimde bir yük var. yirmi Newton ağırlığında. Ben bu yükü yukarıya çıkarmak istiyorum. Ama aynı zamanda bu yüke kendi ağırlığından daha az bir kuvvet uygulamak istiyorum. Yani yirmiden daha küçük bir kuvvet uygulayarak bunu yukarı kaldırmak istiyorum. Heh, işte o zaman eğik düzlem sistemini kullanıyorum. Yani ben eğik düzlem sisteminde bir yükü yukarı kaldırmak istiyorsam ona kendi ağırlığından daha az bir kuvvet uygulayacağım. Ve bu durumda F kuvveti küçüktür yirmi Newton olacaktır. Burada kuvvetten kazancım var mı? Var. yirmi Newton'luk bir yükü yirmi Newton'dan daha küçük bir kuvvetle kaldırıyorsam eğer, o zaman benim buradan kesinlikle kazancım vardır. Şimdi maalesef değerli arkadaşlar, sizleri yine bir formülle tanıştırmak mecburiyetindeyim. Ee, formülü tanıtmadan önce bazı birimleri size tanıtmak istiyorum. Zaten P'yi biliyorsunuz. P yük demek. F dediğimiz kuvvet demek. L değerli arkadaşlar eğik düzlemin boyu anlamına geliyor. H ise eğik düzlemin yüksekliğini ifade ediyor. Hemen formüle geçiyorum. Formülüm şu arkadaşlar. F çarpı L, yani kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu eşittir yük çarpı eğik düzlemin yüksekliği. Hocam e, bu formülü belki karıştırabiliriz ya da ezberlemesi zor oluyor derseniz şöyle belki küçük de olsa bir pratik yol e, aklınızda kalmaya belki yardımcı olur. Şöyle değerli arkadaşlar, yük çarpı yükseklik. Bakın yük çarpı yükseklik, ikisi de Y ile başlıyor. Ee, eşitliğin bir tarafında bu var. Yük çarpı yükseklik. Diğer tarafında ise kuvvet çarpı eğik düzlem var. Zaten yük çarpı yüksekliği yazarsanız geriye iki tane eleman kalacak. O iki elemanı da buraya yazarsınız.
Peki devam ediyorum. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar burada bize yük vermiş. Eğik düzlemin boyunu vermiş. Eğik düzlemin yüksekliğini vermiş ve bana diyor ki bu yirmi Newton'luk yükü ben bu eğik düzlemden yukarıya çıkarmak istiyorum. Ne kadar kuvvet uygulamam gerekiyor bul diyor. Hemen bulalım o zaman. Formülümüz neydi? Ee, hatta bildiğimiz tarafıyla başlayalım. Yük çarpı yükseklik değil mi? Yani P çarpı H eşittir. Ne kaldı geriye? İki etken kaldı. F çarpı L, yani eğik düzlemin boyu. Burada verilenleri yerine yazacağız. Tabii F'i yalnız bırakacağız. Ee, yükü vermiş mi bana? Vermiş. yirmi Newton. Yüksekliği vermiş mi? Vermiş. bir. F'i zaten benden istiyor. Eğik düzlemin boyunu vermiş mi? Vermiş. iki metre. iki ile yirmi sadeleşir. F'i ben kaç buldum? on Newton buldum. F on Newton çıktı. Peki on Newton değerli arkadaşlar, bakın dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama yirmiden küçük bir değer değil mi? Yani ben buradan kuvvetten ne yapmış oldum? Kazanç sağlamış oldum. Peki kaç kat kazanç sağladım? Tam iki kat kazanç sağladım. Hemen diğer tarafa gelelim. Diğer tarafta da yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar bize yükü vermiş, eğik düzlemin boyunu ve yüksekliğini vermiş. Bizden uygulanan kuvveti istiyor. Formülümü yazıyorum. Yük çarpı yükseklik eşittir kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Yükü kaç vermiş? yirmi. Yerine yazıyorum. Çarpı yüksekliği yine bir metre vermiş. Eşittir. Zaten kuvveti istiyor benden. Çarpı eğik düzlemin boyu dört metre. E, yirmiyi dörde bölersem değerli arkadaşlar F eşittir beş Newton bulmuş olurum. F kuvvetini kaç buldum? beş Newton buldum. Peki kaç kat kazancım var buradan? Bakın yirmi Newton'luk bir yükü beş Newton'la yukarıya çıkarabiliyorum. Yani benim bu sistemden tam dört kat kazancım var. Yine dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Bu iki eğik düzlemi birbiriyle karşılaştıralım. Bakın yükler eşit. Yükseklikler eşit. Değil mi? Ama birinde iki kat kazanç var, diğerinde dört kat kazanç var. Bu neyden kaynaklanıyor? Evet, eğik düzlemin boyundan arkadaşlar. Eğik düzlemin boyu ne kadar artarsa kuvvetten kazanç o kadar artacaktır. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Peki devam edelim. Evet, şimdi gelelim farklı bir soruya. Burada diyor ki F bir, F iki, F üç kuvvetlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Ee, şöyle ki değerli arkadaşlar, burada sizin dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Ee, kuvvet kazancı formülü neydi? Hatırlayın. Evet, kuvvet kazancı formülü eşittir yük bölü kuvvet.
Yük neyle gösteriliyordu? P ile. Kuvvet ise F ile. Yani P bölü F bana kuvvet kazancı değerini veriyor. Şimdi gelin önce eğik düzlem formülünü yazalım. Eğik düzlem formülü neydi? Yük çarpı yükseklik eşittir kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Şimdi bu formülden P bölü F'i çekeceğim. Şimdi P bölü F'i çekebilmek için değerli arkadaşlar ne yapacağım? Matematik biliyorsunuzdur umarım. Buradaki F'i buranın altına yazabilirim. Buradaki H'ı da buradan silip buranın altına yazabilirim. Bakın P bölü F neye eşit? L bölü H'a eşit. P bölü F bana neyi veriyordu? Kuvvet kazancını veriyordu. O zaman bana L bölü H da kuvvet kazancını vermez mi? Verir. İki formülde kuvvet kazancını bulmak için kullanabilirim. Ben eğik düzlemde bu formülü daha çok kullanacağım. E, çünkü daha basit oluyor sevgili arkadaşlar. L bölü H bana kuvvet kazancını verecek. L neydi? Eğik düzlemin boyu. H ise eğik düzlemin yüksekliği. Yani dördü bire bölersem bana kuvvet kazancını verir. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Şuraya bir çizik atabilirsiniz. dört bölü bir dört. Demek ki bu sistemden dört kat kuvvet kazancım var. Buraya da hemen bir çizik atıyorum. beş bölü bir beş. Demek ki buradan da beş kat kazancım var. Buraya da yine aynı şekilde bir çizik atıyorum. dört bölü üç bir virgül üç ediyor yaklaşık. Buradan ise bir virgül üç kat kuvvetten neyim var? Kazancım var. Bakın sevgili arkadaşlar, kuvvet kazancını bu şekilde çok daha rahat bulabiliyorum. Peki gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bana demiş ki sevgili arkadaşlar F bir, F iki, F üç kuvvetlerini büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. Evet, burayı nasıl anlatacağım diye düşünüyorum. Ee, şöyle ki değerli arkadaşlar, F bir, F iki, F üç kuvvetlerini nasıl sıralayacağım? Ee, en fazla kuvvetten kazandıran eğik düzlem hangisi? Bakıyorum bu değil mi? beş kat kuvvetten kazanç var. Eğer kuvvetten beş kat kazancım varsa, ya da şöyle söyleyeyim, en fazla kuvvetten kazandıran eğik düzlem buysa demek ki bunu minimum kuvvetle yapıyor. Yani F iki değerli arkadaşlar minimum olacak. Uygulanan kuvvet minimum. Evet, kuvvetten en az kazandıran eğik e, düzlem ise değerli arkadaşlar bu eğik düzlemdir. Buradaki kuvvet kazancım çok az. E, kuvvetten az kazanıyorsam o zaman değerli arkadaşlar uygulayacağım kuvvet çok fazla olacaktır. O zaman F üçe ne diyorum? Maksimum kuvvet uygulanır diyorum. Maksimum. Buradaki eğik düzlemdeki kazanç dört kat. İkisinin arasında olduğu için F birde orta düzeyde kuvvet uygulanmıştır diyeceğim.
Yani sıralamam sevgili arkadaşlar büyükten küçüğe doğru en fazla F üç olacak. F üç büyüktür. Daha sonra F bir, o da büyüktür. F iki olacaktır. En az kime kuvvet uyguladım? F ikiye uyguladım. Neden? Çünkü kuvvetten kazancım daha fazla. En fazla kuvveti kime uyguladım? F üçe uyguladım. Neden? Çünkü kuvvetten kazancım çok az. Umarım anlamışsınızdır. Geçiyorum. Evet, şimdi burada da benzer bir soru verilmiş. Ee, bu sayfayı böyle ikiye ayıralım. Şu iki eğik düzlemi karşılaştıralım. Daha sonra bu ikisini karşılaştıracağız. Ee, bunlarla başlayalım. Ee, F bir ve F üçü karşılaştıralım. Bunu karşılaştırabilmek için kuvvet kazançlarını bulmam lazım. Nasıl buluyorduk? Şuraya bir çizik atıyorduk. Eğik düzlemin boyuyla yüksekliğini birbirine bölüyoruz. sekiz bölü dört iki. Demek ki bu eğik düzlemde kazancım iki kat. Aşağıdaki eğik düzlemde de değerli arkadaşlar kazancım on iki bölü dört üç kat olacak. E, şimdi buradaki eğik düzlemde üç kat kazanç sağlamışım. Yani kazancım diğer eğik düzleme göre daha fazla. Eğer kazancım daha fazlaysa uygulayacağım kuvvet daha az olur. Yani ters orantılı. O zaman ne diyeceğim? F üç kuvvetine daha az kuvvet uygulayacağım. Dolayısıyla F üç küçüktür F bir olacaktır. Buraya gelelim. Burada da mantık aynı sevgili arkadaşlar. Ee, kuvvet kazancını bulmak için bölüyorum bunları. on bölü beş iki kat kazancım var. on altı bölü dört dört kat kazancım var. Şimdi buradaki eğik düzlemde dört kat kazancım var. Yukarıdakinde ise iki kat kazancım var. Benim buradaki kazancım daha fazla değil mi? Evet. O zaman uygulayacağım kuvvet daha az olur. Ne diyeceğim o zaman ben? F dört kuvveti küçüktür F iki kuvveti diyeceğim. Peki hocam ben böyle yapmak istemiyorum. Yani formül uygulayarak F biri ve F üçü bulmak istiyorum. Nasıl yapmam lazım? Şöyle değerli arkadaşlar. Hemen formülü yazacağız. Tabii onu yazmadan önce yükler eşit olduğu için yüklere değer verelim. altı Newton bu, altı Newton da bu olacaktır. Şimdi yazalım formülümüzü. Neydi formülüm? Yük çarpı yükseklik eşittir kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Hemen yerine yazıyorum. Yükü vermiş mi? Vermiş. altı çarpı. Yüksekliği vermiş mi bana? Vermiş. dört eşittir. Kuvveti zaten benden istiyor. F bir yazıyorum. Çarpı eğik düzlemin boyunu sekiz vermiş. altı kere dört yirmi dört eşittir. sekiz F bir. Her iki tarafı sekize bölersem F biri kaç bulurum? üç Newton bulurum. Bakın F biri üç Newton buldum. Şimdi gelin F üçü bulalım. Yine aynı e, formül. Yük çarpı yükseklik eşittir kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Yükü altı Newton vermiş. Yükseklik dört.
Zaten bana kuvveti soruyor. Çarpı eğik düzlemin boyu sevgili arkadaşlar bakın on iki metre. altı kere dört yirmi dört eşittir. Ee, on iki F üç. Her iki tarafı on ikiye böl. F üçü kaç buldum ben? iki Newton buldum. Bakın değerli arkadaşlar, F üçü de iki Newton buldum. Dolayısıyla F bir üç Newton, F üç ise iki Newton. Ne olacak? F üç küçüktür F bir sonucuna yine ulaşmış olacağız. Evet değerli arkadaşlar, bu bölümü yapmıyorum. Siz öğrendiniz zaten nasıl yapıldığını. Videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Peki geçiyorum. Evet, gelelim hem eğik düzlem hem de bir sabit makara sistemi konulmuş soruya. Güzel bir soru ve aynı zamanda çok basit bir soru. Burada sistem F kuvvetiyle çekiliyor sevgili arkadaşlar. Ve bizden buradaki dinamometrenin gösterdiği değer isteniyor. Yani burada dinamometre kaç Newton'u gösteriyor onu bulacağız. Şöyle ki buradaki dinamometreyi bir ip gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Sanki yokmuş gibi düşünün. Ee, şimdi şöyle ki değerli arkadaşlar, burası F. Bu ipteki gerilme F kadarmış. Ee, ben şunu biliyorum. Aynı ip üzerindeki bütün gerilmeler birbirine eşittir. Yani burası da F'tir. Burası da F'tir. Ve takip ediyorum, aynı ip olduğu için burası da F olacaktır. Bakın sevgili arkadaşlar, artık eğik düzlem sorusuna döndü. Ben, bana yükü vermiş. Eğik düzlemin boyunu ve yüksekliğini vermiş. Benden F'i istiyor. Hemen formülümü yazıyorum. Yük çarpı yükseklik eşittir kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Yükü kaç Newton vermiş? altmış Newton çarpı yükseklik bir metre eşittir. F istiyor benden zaten. Çarpı eğik düzlemin boyu dört metre. altmışı dörde bölersem F eşittir on beş Newton bulmuş olurum. F'i on beş Newton buldum mu? Buldum. E, aynı ip olduğu için değerli arkadaşlar bu ip üzerindeki bütün gerilmeler eşittir. Yani bu dinamometrenin olduğu yerdeki gerilme de on beş Newton olacaktır. E, dolayısıyla dinamometrede on beş Newton değerini gösterecektir. Peki geçiyorum. Evet, yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. E, burada ise değerli arkadaşlar bizden P yükünün kaç Newton olduğu isteniliyor. Evet, şimdi burada bir hareketli makara verilmiş. Ee, ne yapıyorum değerli arkadaşlar? Hemen hareketli makaranın üzerine çözüm çizgisini atıyorum. Şunu biliyorum, çözüm çizgisinin altı ile üstü birbirine eşit olmalı. Altta otuz Newton'luk yük var. Üstte ise bu makarayı taşıyan bakınız iki tane ip var. O zaman ne yapacağım? otuzu ikiye böleceğim. on beş Newton buraya düşecek. on beş Newton da buraya. E, aynı ip üzerindeki bütün gerilmeler eşit olacağı için buradaki değerli arkadaşlar ya da buradaki gerilme de ne olacaktır? on beş Newton olacaktır. Yani ben F'i buldum mu? Buldum. on beş Newton. Benden P'yi istiyor. Hemen formülümü yerine yazacağım. Yük çarpı yükseklik eşittir e, kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu.
Benden zaten yükü istediği için P diyorum buna. Çarpı H'ı kaç vermiş? üç metre vermiş. Eşittir. F'i kaç buldum? on beş Newton buldum. Çarpı eğik düzlemin boyu dört. üç P eşittir altmış. P eşittir yirmi Newton. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde P'yi de bulmuş oldum. Geçiyorum. Evet, yine aynı tarzda bir soru sevgili arkadaşlar. Bu sefer bizde buradan F kuvvetini istiyor. Ben şunu biliyorum. E, buradaki gerilme F kuvveti. E, aynı ip olduğu için buradaki gerilme de ne olacaktır? F olacaktır. E, burada formülü uygulayacağım. Neydi formülüm? Yük çarpı yükseklik eşittir kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Yükü kaç vermiş? altmış vermiş çarpı eğik düzlemin boyunu üç metre vermiş eşittir. Kuvveti zaten bizden istiyor. Çarpı eğik düzlemin boyu altı metre. Ee, şöyle yüz seksen eşittir altı F. Her iki tarafı altıya bölersem F eşittir otuz Newton çıkmış olur. Ha, hocam ben çok zekiyim. Bunlarla uğraşmak istemiyorum formülle. Nasıl yaparım diyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Hemen kuvvet kazancını bulun. Şöyle altı bölü üç iki. Demek ki bu sistemden iki kat kazancınız vardır. iki kat kazanç ne demek biliyor musunuz? altmış Newton'u yarısı kadar kuvvetle yukarıya çekebilmek demek. Yani otuz Newton'la çekebilmeniz anlamına geliyor. E siz altmış Newton'u otuz Newton'la çekebiliyorsanız demek ki sizin bu sistemden iki kat kazancınız vardır. Evet, şimdi burada da sevgili arkadaşlar eğik düzlemlerle ilgili bazı ifadeler verilmiş. Bu ifadeler doğru mu yanlış mı bunu teyit edeceğiz. Ee, ilk ifadeyle başlayalım. Demiş ki eğik düzlemin boyu ne kadar arttırılırsa kuvvetten o kadar kazanç sağlanır. Şimdi şöyle sevgili arkadaşlar, eğik düzlemin boyunu arttırırsanız yol uzar mı? Evet. Yol uzarsa o zaman yoldan kaybedersiniz. E yoldan kaybederseniz neyden kazanırsınız? Evet, kuvvetten ne yaparsınız? Kazanırsınız. Dolayısıyla eğik düzlemlerde yoldan kayıp vardır ama kuvvetten kazanç vardır. İkinci ifadeye gelelim. İkinci ifade diyor ki eğik düzlemin yüksekliği arttıkça kuvvet kazancı azalır. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İki tane eğik düzlem. Birinin yüksekliği az olsun. Diğerinin yüksekliği daha fazla olsun. İkisine de P yükünü çıkaracaksınız. Buna F bir diyelim. Buraya da aynı P yükünü çıkaracaksınız. Bu da F iki olsun. Şimdi F bir kuvveti mi daha fazla olur, F iki kuvveti mi daha fazla olur? F iki kuvveti daha fazla olur değil mi? Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar buradaki eğik düzlemin yüksekliği daha fazladır. Buradaki eğik düzlemin yüksekliği daha az olduğu için daha az bir kuvvet uygulayacağım.
Buradaki eğik düzlemin yüksekliği fazla olduğu için dolayısıyla daha fazla bir kuvvet uygulamam gerekecek. Hangisinde kuvvetten kaybediyorum? Tabii ki de burada. Neden? Çünkü yükseklik oldukça fazla. O zaman ne diyeceğim? Eğik düzlemin yüksekliği artarsa ben kuvvetten ne yaparım? Kaybederim. Peki ee, bu da doğru. Evet, gelelim üçüncü ifadeye. Diyor ki eğik düzlemde her zaman yoldan kayıp kuvvetten kazanç vardır. Bu kesinlikle doğru bir ifadedir sevgili arkadaşlar. Eğik düzlem ne yapıyor? Yolu uzatıyor. Yolu uzatırsanız yoldan kaybedersiniz. E yoldan kaybederseniz neyden kazanırsınız? Evet, kuvvetten kazanırsınız. Gelelim dördüncü ifadeye. Diyor ki eğik düzlem iş yapma kolaylığı sağlar. Sevgili arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Bizim günlük hayatta, realitede en fazla kullandığımız basit makine eğik düzlemdir. Ve eğik düzlem inanılmaz hayatımızı ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade olacaktır. Geçiyorum. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.